Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz Bilecik Valiliği Vefa Destek Grubu'ndan geliyoruz. Ee, biz Bize Yeteriz Türkiyem kampanyasına bağışta bulunmak istemişsiniz.
Evet.
Ee, inşallah biz de onu alıp e, bankaya götürüp e, bankada parasını yatırdıktan sonra inşallah sizlere de makbuzunu tekrar getireceğiz inşallah bizler de.
Tamam. Şöyle üç tane ayrı ayrı. Burada annemin, eşimin ve benim bağış paralarım rica.
Evet. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Bizler de bunu inşallah
Bu emekli bayram ikramiyesidir bu.
Bayram ikramiyelerinizin bağışlarını inşallah Biz Bize Yeteriz kampanyasına yatırdık inşallah. Makbuzlarınızı da size teslim etmek üzere inşallah sizlere getirdik.
Bağış kampanyasına katkımızı zahmet ettiğiniz için buraya kadar teşekkür ederim.
Yani böyle e, koronayla mücadele ettiğimiz bir dönemde zorda kalan insanlarımızın yaralarını sarmak üzere Cumhurbaşkanımızın başlattığı Biz Bize Yeteriz kampanyasına e, siz ciddi bir katkı sağlamışsınız.
Evet.
Eşiniz, annenizle hep beraber.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Yani bu hassasiyet bizi gerçekten duygulandırıyor. Yani bu mübarek Ramazan gününde.
Evet.
Zorda olan insanlarımızın sıkıntılarını biz böyle paylaşınca üstesinden gelemeyeceğimiz yok. Sizler birer emekli olarak ikramiyenizi buraya tahsis etmiş olmanız hakikaten bizi çok mutlu etti. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim Vali Bey. Biz tabii mütevazi bir şekilde onu öyle uygun gördük.
Siz bu duyarlılığı e, hissetmişsiniz, göstermişsiniz. Bu çok e, gerçekten bizi gururlandırdı milletimiz adına. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Faydamız olduysa ne mutlu bize.
Muhakkak yani e, biz belirttiğimiz gibi herkes elinden geleni, gönlünden kopanı verdiği zaman bunlar yekün toplandığı zaman bu milletin bütün yaraları her zaman sarılmıştır zaten. E, yine aynı şekilde böyle birlik beraberlik içerisinde bu duyarlılığı gösteren insanlar, sizler gibi insanlarla beraber inşallah üstesinden geleceğiz.
Evet.